Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Peugeot üç yüz bir aracımızın vites topuzunu değiştireceğiz körüğüyle birlikte. Çünkü üstündeki yıpranmıştı kullanıma bağlı olaraktan. Ee, internetten şöyle körüklü falan vites topuzu aldık. Daha bir sportif olanından seksen liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle tuttuk muydu, şöyle çektik miydi çıkıyor. Böyle vites körüğünü çıkartabiliyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra şöyle iyice yukarı kaldırdıktan sonra şu kısımda bir klips var. Onu tornavida yardımıyla kesmeye çalışıyoruz. Çünkü o sıkı tutuyor orayı. Arkadaşlar şöyle maket bıçağı yardımıyla destek verirseniz daha rahat kesersiniz. Tornavidayla biraz ayırın. Biz körüğü de değiştireceğimiz için tabii ki de e, şu derinin zarar görmesi bizim için sorun değil. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle çıkardık şu parçayı. Daha sonra körüğü çıkartıyoruz yerinden. Şöyle bunu da çekeceğiz arkadaşlar. Biraz kuvvet uygulamamız gerekiyor.
Çıkmıyor lan. Çıkmıyor. Vites elimde olacak. Hah. Ama bayağı ağırmış.
Şu yeni aldığımızı göstereyim. Bunu takacağız. Körüğü de burada tabii ki de. Şimdi şu krom parçadan körüğü ayıracağız.
Plastik. Şunu da bir silelim.
Evet. Önceki buydu. Şimdi bunun etrafından şöyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Şurada yeri var. Şöyle şuralardan plastik kısmı boşa çıkması lazım. Üstündeki de zaten bayağı bir yıpranmıştı. O yüzden pek işimize yaramaz. Yenisi var. Evet, şimdi yeni körüğümüzü buna montajını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu eski körüğe göre delik açacağız. Şimdi şu kısımda.
Şöyle. Market bıçağı ile etrafını şöyle kesiyoruz hafiften. Zaten geçmeli olacağı için sorun yok. Yani evet arkadaşlar, şu şekilde olacak. Şu şurada da çentikleri var. Şimdi burayı biz keselim. En son tekrar bir görüntüsünü alayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi bütün köşeleri şu çentikleri geçirdik. Ufak ufak burada kesikler açtık. Zaten ondan sonrası kolay bir şekilde geçiyor. Şöyle şu köşeden de açtık. Yani toplam bir, iki, şurada da üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çentik yeri var. Onları yuvasına oturtturduk. Şimdi de şu krom parçayı takacağız. Böylelikle yerine oturmuş oldu. Şimdi vites topuzumuzu oraya montajını gerçekleştirmemiz lazım. İçinden de çentik çıkmıştı zaten. Şimdi bunu şu kısma montaj yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de şu vites topuzunu buna montaj yapmamız lazım. Çünkü kullanırken çıkabilir. Bunu sağlam bir şekilde yapacağız. Ee, şimdi ilk başta şu körüğü şöyle içine bir sokuyoruz. Ondan sonra da şu vites topuzunu klipsleyeceğiz. Tabi bunun yönüne dikkat edin arkadaşlar. Ters yapmayın. Yani bu şekilde olacak şekilde şöyle içine koyuyoruz. Ondan sonra şuradan hafif çıkarttık mıydı? Yeri var. Evet arkadaşlar, şimdi klipsi de yaptık buraya. Sağlam bir şekilde oturdu yerine. Şu fazlalığı da makasla kesiyoruz.
Evet, böylelikle yerine oturmuş oldu. Şuraya da yuvasına taktık mıydı? Evet. Montajımız tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir, iki, üç, dört, sorun yok yani. Engel olan bir durum yok. Bu şekilde montajımızı tamamladık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.